Parmakla gösterilecek güzellikteki doğal zenginlikleriyle bir gelenin bir daha gelmeyi istediği Düzce'ye son yıllarda ilginin giderek artmasının arka planında turizm alanında atılan doğru adımlar bulunuyor. Düzce Valisi Cevdet Atay'ın Haziran 2020'de göreve gelmesiyle birlikte şehrin tanıtımı için yürütülen tek düze faaliyetlerin yerini profesyonel bakış açısı aldı. Düzce İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği koltuğunda oturan Mehmet Hayri Şen'in de turizm yatırımlarına her zaman öncelik vermesinin de etkisiyle sağlanan uyumlu çalışma kısa sürede meyvelerini verdi. Daha önce gelen yatırımcıya yolsuz ve elektriksiz bir şekilde sunularak gel tesis yap denilen doğal güzellikler bugün birçok kentte olmayan yatırımlara kavuştu. Düzceli siyasilerin dahi yanlış yaptık diyerek kabul ettiği turizme yönelik gelişigüzel yaklaşımlar, kentin bu alanda gelişmesinin önüne ket vursa da son 3 yılda devlet eliyle yürütülen birçok önemli yatırım yaralara adeta merhem oldu. Düzcelilerin ve gelen ziyaretçilerin özellikle yol noktasında yaşadığı sıkıntılı sürece yakından şahit olan Genel Sekreter Şen, Vali Atay'ın da bu konudaki hassasiyetiyle birlikte turizm noktalarına ulaşımın iyileştirilmesi için kolları sıvadı. Düzce'nin en çok turist çeken gözde merkezleri olan Toptepe Güzeldere Yolu, Aydınpınar Şelalesi Yolu, Aktaş ve Sarıkaya mağaralarının yollarıyla 9 değirmen rafting tesislerinin bozuk ya da alternatif güzergah için yapılmayı bekleyen yolları son 3 yılda yürütülen planlı ve programlı çalışmalar sayesinde asfaltla buluştu. Düzce İl Özel İdaresi bir yandan mücavir alan dışında kalan bölgelerin ihtiyaçlarını karşılamak için sahada yoğun bir performans sergilerken turizm yatırımlarını geri plana itmedi. Vali Atay ve Genel Sekreter Şen'in yakın takibinde 2020-2023 yılları arasında yürütülen turizm alanındaki çalışmalar için yaklaşık 46,5 milyon TL harcandı. İdarenin 2022-2023 yılları arasında yaptığı turizm yatırımlarında aslan payını yollar aldı. Toplam uzunluğu 4 kilometre olan Toptepe Mesire Alanı, Güzeldere Şelalesi Ulaşım Yolu, 8 milyon 400 bin TL ödenekle bitümlü sıcak karışım asfalt kaplanarak hizmete açıldı. 2 kilometrelik Aydınpınar Şelalesi yolunda da bitümlü sıcak karışım asfalt kaplama yapıldı. Yapılan çalışma için 4 milyon 200 bin TL harcandı. 7,5 kilometrelik Sarıkaya'da asfalt ve betonla yenilenerek hizmete açılırken bu çalışmalar için 15 milyon 600 TL ödenek kullanıldı. Özel İdaresi Genel Sekreteri Mehmet Hayri Şen'in özenle çalışmalarını yerinde takip ettiği çevre düzenlemesiyle Sarıkaya Mağarası adeta yepyeni bir çehreye büründü. Ziyaretçilerine unutulmaz bir mağara deneyimi yaşatan Sarıkaya'da vatandaşların günübirlik kullanabileceği otopark, yöresel ürünler pazarı, mescit ve tuvalet yapımıyla zemin kaplama çalışmaları yürütüldü.
Yapılan tüm bu çalışmalara 1,5 milyon TL harcandı. Yine 3,1 kilometre uzunluğundaki Aktaş Şelalesi 6 milyon 200 bin TL, 5 kilometre olan Cumayeri 9 Değirmen ve Harmankaya Köyleri rafting tesisleri ulaşım yolu 10,5 milyon TL ödenekle yeni asfaltlı ulaşıma açıldı. Düzce'deki yaylaların tuvalet ihtiyacını da gideren özel idare, yaylaların her birine ikişer adet seyyar tuvalet gönderdi. Ayrıca her yıl düzenlenen EMITT Fuarı'na da destek veren idare, son 3 yılda turizm çalışmaları kapsamında toplam 46 milyon 400 TL ödenek kullandı.